Ekonomik yoksulluğu, yoksulluğu öldürmeniz için veya insanları unutturmanız için dizi film yapacaksınız. Dizi film. Şimdi Türkiye sürekli bir dizi film içerisinde.
Meydan.
Ergenekon bir dizi film. <laughs> Seyret. <laughs> Balyoz bir dizi film. <laughs> Şeyde böyle ekranlarda gördüğünüz çıkıyor. Dediydim dedim, demedim. Dedin ki dedi, demedin ki demedi filan. Tam bir dizi film.
Evet.
Yani dizi filmle insanların karnını doyuramazsın. Akşamdan sabaha insanlar belki hayal kurar maçla, e, öteki e, bunlar gerçek dizi film ama. Bir de hayali dizi filmler var. Bunlarla bir yere varamazsınız. Türkiye çok zor durumdadır. Bu e, durumdan kurtulması için Türkiye yeniden bir yapılanma süreci içerisine girmek zorundadır. Tırlar çalışmıyor, uçaklar çalışmıyor, deniz yolları çalışmıyor. İhracat rakamları burada, ithalat rakamları burada, sefer sayıları burada. Bunlar da e, sayı bakın. Anket manket demiyorum bu, hani e, TÜİK'in anketi manketi değil bu. Bunların gümrük kapılarının şeyi.
Evet hocam.
Hepsinde sapır sapır dökülüyor.
Bir duralım, bir duralım.
Bunları güzel güzel anlatıyorlarsa, güzel güzel diyorlarsa ya e, hakikaten bu köşe yazarları var ya, bu köşe yazarlarına da ben e, tam onlar da ilginç, her şeyi biliyorlar.
Bir soralım, soralım işte hemen. Tamam, soralım hemen.
Bilmedikleri hiçbir şey yok.
Evet.
Allah'a çok şükür. Her ilimde alim, her bilimde şey.
Soralım hemen.
Tavuğu yazıyor, yumurtayı yazıyor, kadını yazıyor, çiçeği yazıyor, çevreyi yazıyor. Yazıyor oğlu yazıyor. Dolayısıyla artık zaten uzmanlara gerek yok. Köşe yazarı olduğunuz zaman uzmansınız. O ne diyorsa doğrudur. E, onu da doğruyla, onun doğrusuyla e, gerçek birbirini karşılamıyor.
Evet, hemen soralım şimdi.
Kağıt üzerindeki doğrularla Türkiye bir yere varamaz.
Hemen. Evet, soralım, soralım Mehmet Metin'e de.
Varamamıştır da.
Ne diyorsunuz? Hem Osman Altuğ köşe yazarlarını eleştiriyor. Ben burada cevap verecek konumda değilim moderatör olduğum için. Hem de e, AK Parti hükümetinin ekonomi tablosunu ortaya koyarak Ergenekon dahil hepsinin dizi filmi olduğunu iddia ediyor. Ne diyorsunuz?
Yani ben ekonomist değilim. Osman Altuğ'la
Hayır, Osman Altuğ şu, şu konuda siz cevap vereceksiniz.
evet cevap tabii ona cevap vereceğim.
Türkiye nereye gidiyor sorusu için de ekonomi o kadar kötü gidiyor Osman Altuğ. Dizi film çekerek bunu kapatıyor hükümet.
İşte yani keşke uzmanlık alanı ile ilgili olarak konuşmayı yeğlese Sayın Altuğ, başkalarını suçlarken aynı hataya düşüyor. Neyin dizi film olup e, olmadığını e, bilebiliyorsa Balyoz'u, Ergenekon'u, o zaman Osman Hoca'nın da ekonomik alanın dışına çıktığı söylenebilir. Elbette ki köşe yazarları her konuda her şeyi bilmezler. Ama Sayın Altuğ da bilmediği konularda bence dizi film diyerek e, dalış yapmasın.
Ya ben görüntüyü yorumladım.
Ama önce bir şimdi ekonomi dediniz, bir ekonominin adını koyalım.
Gör, görsel olay yorumladım.
Hı. Şimdi Osman Hoca dedi ki ekonomide durum çok kötü. Yani bir de hocamızdan duyalım, o ne diyor? Ekonomide durum nasıl?
Şimdi ben e, e, ekonomist olmamakla birlikte şunu biliyorum ama. AK Parti iktidara geldiğinde önündeki ayda devlet memurlarına nasıl maaş verileceğinin kara kara düşünüldüğü bir tabloyu biliyorum. Yani hazinenin için nasıl boşaltıldığını, yirmi sekiz Şubat sürecinde bankaların içinin nasıl boşaltıldığını, bir talan ekonomisinin, bir yalan ekonomisinin, bir e, yağma ekonomisine uygulanmıyor. Bir ülke düşününüz ki Seçimi almış bir iktidar ertesi ay memurlarına nasıl maaş vereceğini düşünüyor. Böyle bir ekonomiyi devralan bir iktidarın ülkeyi nereye getirdiğini konuşmamız daha anlamlıdır. Eğer biz her şeyin kötüye gittiğini söylersek doğru bir yerden bakmamış oluruz. Bu da taraflı bir bakış açısı. Yani bugün ee, işte Cumhuriyet tarihi boyunca bir iki örnek vererek sadece diğer konulara geçeceğim. E, altı bin kilometrelik yol yapılmış ama yedi yıllık iktidar döneminde e, on bir bin kilometrelik işte duble yoldan tutunuz başka yollara varıncaya kadar. Bütün bunlar nasıl yapıldı? Yani ülke ekonomisini devralan mevcut iktidar memuruna bile maaş vermeyi kara kara düşünürken bütün bunları nasıl yaptı? Sağlık alanında devasa yatırımlar yaptı. Her ile, her ilçeye. Ben kendi ilçemden size örnek vereyim. Adıyaman'ın Kahta ilçesinden yetmiş bin nüfusluk bir ilçedir. Şu an ameliyat yapılabilecek düzeye gelmiş. Modern hastaneleri var, yeni hastaneler yapılıyor. Adıyaman şehir merkezinde artık insanlar hastalandığında nereye gideceğini düşünemiyor. Yolda giderken ölmüyor. İkincisi eğitim alanında devasa. Yani buyurun, ben benim ilçemde bir tek lise varken bugün Anadolu Lisesi'nden Turizm Meslek Lisesi'nden bütün bu iktidar döneminde yapılan şeyler hangi parayla yapıldı bu? Hangi parayla yapıldı?
İşte girişte, girişte söylemiştim ya, Türkiye'de insanlar çok ekstrem çıkarımlar yapıyorlar.
Nasıl yapıldı?
Şimdi hocamın çıkarımıyla sizinkini yan yana koyduğunuz zaman arada uçurum var. Öyle değil mi?
Borçlar ne oldu acaba? Bu Türkiye'nin borçları ne oldu?
Şimdi ben e, şey konusunda siyaseten de e, dediğim gibi ekonomist olmadığım için çok ayrıntılarına, o gümrükteki borçlar, onu ekonomistler kendi aralarında tartışsınlar.
Yani borçları ne oldu?
Yani siz film kısmına cevap verin.
Ha film, film olup olmadığını söylemek için bir yargıya saygımız varsa yargı sürecindeki bir konuyu film diye geçiştirmemiz doğru değil. Yani doğru bir yaklaşım değil. Hem yargıya müdahale etmemek gerektiğini söyleyeceksiniz, hem de balyoz e, belgelerine, Ergenekon davasına film diyeceksiniz. Bu da yargıya bir müdahaledir. Türkiye'de bir Ergenekoncu zihniyet var. Kendini bu ülkenin, bu devletin, bu milletin sahibi olarak gören e, bir zihniyet var.
Var mı böyle bir zihniyet?
Hiç kuşkusuz var. İşte oluşturdukları vesayet rejimi ortada. Sivil iradenin nasıl baskı altına alındığını hepimiz biliyoruz. Bugün bir yargıçlar hükümeti var. Sivil iradeyi bürokratik e, vesayet organları aracılığıyla nasıl tasfiye ettiklerini görüyoruz. Danıştay'ın kendisini nasıl yürütmenin yerine koyduğunu, Anayasa Mahkemesi'nin nasıl kendisini parlamentonun yerine koyduğunu görüyoruz. Yani Türkiye'de eğer bir filmden bahsedecek olursak o film de şudur. Bir, Sandık demokrasisi var, halkın seçilmiş temsilcileri var, onların bir de parlamentoları var. Ama asıl film ondan sonra başlıyor. Bir de görünmeyen bir hükümet var. Ve kendini devletin, ülkenin, milletin sahibi olarak görenler devlet kavramının arkasına sığınıyorlar. Hükümetin seçilmiş temsilcilerine diyorlar ki siz seçilmiş gelmiş olabilirsiniz ama siz hükümetsiniz. Önünüze koymuş olduğumuz kırmızı kitapçıklara bakarsanız, milli güvenlik siyaset belgelerine bakarsanız, ülkeyi öyle yönetirseniz, ülkeyi öyle yönetirseniz sorun yok. Ama ülkeyi halkın iradesine, isterlerine, taleplerine uygun yönetirseniz, sizin iç tehdit algınız farklı olursa, dış tehdit algınız farklı olursa ve Türkiye'de herkesi özgürleştiren bir demokratik anlayışına sahip olursanız size orada durun deriz.
Evet.
İşte o zaman balyozu gösteririz. İşte o zaman kafes eylem planlarını gösteririz diyorlar. Şimdi bunlara film deyip geçiştirmek doğru değil.
Yani
Bu siyasetin finansmanı filmi nasıl? Bu siyasetin finansmanını kim yapıyor acaba? Yani halk mı yapıyor?
onları da onları da konuşacağız ama
Hayır, halk mı yapıyor yani?
Halk giderek Türkiye'de,
on,
Halk mı yapıyor?
halk giderek Türkiye'de aktör haline dönüşüyor.
Halk, halk mı yapıyor siyasetin finansmanı?
Halk giderek, halk giderek Türkiye'de aktör haline dönüşüyor.
Kim yapıyor? Bütün muhalif muhafık fark etmez.
Türkiye doğru yolda ilerliyor. Türkiye'de kendini hala birinci sınıf vatandaş olarak görenler, beyaz azınlık, seçkinci zümre, halktan almadığı iktidarlarını yitirmek tehlikesiyle karşı karşıya geliyorlar.
Hayır, ben size soruyorum. Siyasetin finansmanı kim yapıyor?
Bütün sıkıntı burada.
Halk mı yapıyor?
Evet, halk yapıyor.
Parası olanlar mı yapıyor?
Halk yapıyor.
Halk yapıyor.
Oylarıyla halk yapıyor.
Oy, oy başka bir şey, finansman başka bir şey. Bu siyasi partilerin kampanyaları var. Orada, burada, u, u.
Halk egemenliğin sahibi olduğunu göstermeye çalıştıkça, şimdi bakınız Osman Bey, halk egemenliğin sahibi olduğunu göstermeye kalkıştıkça asıl egemenlik, bir dakika ama Türkiye bir bütün olarak konuşuyoruz.
Efendim ben şeyi soruyorum. Siyasetin finansmanı kim yapıyor? Ben onu sormuyorum ki. Hı.
Ya ben sizin ekonomik alanınıza girmek zorunda değilim ki.
Ekonomikten değil, finansmanı soruyorum ben. Ekonomi konusu.
Türkiye'de egemenliğin sahibi asıl benim diyen halka karşı hayır biz mecburen demokrasiye evet dedik. Asıl egemenliğin sahibi biziz diyen güçler arasında bir çatışma var.
E o zaman ekonominin üretim yanına niye ağırlık vermiyoruz da parasal yanına ağırlık veriyoruz?
Demokratikleşme böyle bir şey. Yani
evet onları konuşacağız. Bu arada Başbakanlığa dönmek zorundayım. Aysun Torun Başbakanlıkta ekonomiyle ilgili önemli bir gelişme aslında bu. Evet Aysun, ne oldu? Tek elde uzlaşma yok. Başlık olarak son dakikada geçtik. Son durumu Aysun'dan öğreneceğiz. Aysun Torun Başbakanlığı'nın önünde yarın neler olacak bize çok kısa özetle lütfen.
Aslında bugünü kısaca özetlemekte fayda var öncelikle. Bugün Başbakanlıkta tekel işçileri en önemli gündem başlığında Bakanlar Kurulu'nda görüşüldü. Görüşme üzerine görüşme yapıldı. Türk İş heyeti geldi. Bakanlar Kurulu'na ara verdi. Devlet Bakanı Hayati Yazıcı, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Çalışma Bakanı Ömer Dinçer ve o üç bakan e, Tekel işçileriyle, Türk İş Başkanı ile görüştü. Onlarla bir araya geldi. İşte bu görüşmelerde hükümet yeni bir öneri sundu tekel işçilerine. Neydi o öneri? Hemen onu özetleyelim. dört C'yi iyileştireceğiz dediler hükümet sözcüleri. Kıdem tazminatı yok, onu vereceğiz. İzin yok, onu vereceğiz. Ancak dört C'den vazgeçmeyeceğiz dediler. Ancak tekel işçileri bunu kabul etmiyor. Tekel işçileri dört C'yi kesinlikle istemiyoruz diyorlar. Bizim mevcut haklarımızla başka kurumlara gönderin diyorlar. İşte bu talepler karşısında Türk İş Başkanı Mustafa Kumlu da bu talepleri kabul etmedi. Çıkarken burada kısaca bir açıklama yaptı. Bu talepleri kabul etmemiz mümkün değildi dedi. Uzlaşma yoktu dedi. Bu sözlerin ardından da üç bakan kameraların karşısına geçti. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Devlet Bakanı Hayati Yazıcı ve Çalışma Bakanı Ömer Dinçer açıklama, açıklamalarda bulundular. Önemli açıklamalarda bulundular. İmkanlarımız ölçüsü, ölçüsünde çok iyi pozisyon hazırladık. Son sözümüz bu. Kimseyi aç açıkta bırakmayız dediler. Peki bundan sonra ne olacak? üç Şubat'ta alınan bir grev kararı vardı. Bu grev kararını altı konfederasyon almıştı. İşte o grev kararı tekrar gözden geçirecek. Açlık grevi başlayacak mı?